Alo.
Buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
İyi yayınlar.
Çok teşekkürler.
Merhabalar.
Buyurun, merhaba.
Merhaba efendim.
Ee, çok heyecanlıyım da. Ee, ben sorum olacak Adil Bey'e. yirmi altı yıllık evliyim.
Oh maşallah.
İnşallah.
Ee, evliyim ama eşimle kaçarak evlendik. Birbirimizi çok sevmiştik.
Hı hı.
Eşim on yıl önce böyle barlara, gece hayatlarına takıldı. Ee, ben bunu hep sineme çektim.
Hmm.
Çok ağladım. Psikolojim bozuldu. Ondan üç yıldır, iki yıl, bu üç yıl içinde iki yıl sabit bir bayanla beraber olduk. Ona imam nikah falan kıymış. Sürekli eve gelmiyordu. Bizim kafemiz vardı. Eve bir gün gelse bir gün gelmez. Neredeydin e, kocacığım derdim. İşte ismini söylerdim. İşte bir akrabamın yanına yattım. Müş, kafemiz olduğu için onun müşterimizi evine götürdüm derdi. Öyle diye kandırırdı. Ben de bunun bir gün evde yatırken şey, telefonunu, telefonunu hep saklardı.
Kafenin hizmete bak. Müşterileri evine bırakıyor.
Ben de telefonunu çıkardım, buldum. Kadınla şeylerini gördüm, resimlerini gördüm, mesajlarını gördüm. Ben de söyledim ağlayarak, niye böyle bir şey yaptın dedim.
Hı hı.
Ya o da kadın, sen de kadınsın dedi.
Nasıl bir şey? Ne?
Hani çok böyle normal karşıladı. Ben de çok ağladım, çok üzüldüm.
Bu nasıl bir açıklama?
Hayır, ben anlayamadım.
Ondan sonra yine devam etti.
Ne demek istedi o da kadın sen de kadınsın diye?
Bilmiyorum, çok böyle normal karşılıyor. O da kadın, sen de kadınsın diyor. Yani bu daha öncelerde gece hayatına gittiği için ben buna kızardım. Niye eve gelmiyorsun, niye geç geliyorsun, borç da yapıyordu. Bana dedi sen çok e, dıkırdıyorsun dedi, çok çekişiyorsun diyordu. Yani neymiş benim çekişmemden e, o kadına bağlanmış. O kadın çok iyiymiş. E, e, tabii yediriyor. Niye Nur Hanım iyi olmasın o kadın, değil mi?
Tabii canım, niye iyi olmadı? Onun tuzu kuru. Hadi bakayım o, o kadını sen evine nikahlı kadın olarak al.
Evet.
Onu eve, eve bırakıp da çocuklarıyla dışarı çıksın bakalım o kadın da senin yaptığın gibi yapacak mı yapmayacak mı?
Ha, o kadını ben bayağı bir aradım. Benim numaramı engellemiş. Neyse onunla...
Onu niye arıyorsun?
Efendim?
Niye onu arıyorsun?
Ya bilmiyorum işte, ben de onları soracaktım. Aramam yani içimde iyi şey yapmak için.
Şimdi mi arıyorsun?
E, niye yuvamı yıkmaya kalkıyorsun diye.
E, aramışsın aramışsın seni engellemiş. Allah aşkına burada kraliçe sensin sen. Niye gidip o kadını arıyorsun?
Kraliçe benim e, Nur Hanım ama hiç kraliçe gibi olmuyorum. Neyse eşim onunla iki yıl dururken tekrar bir bar kadınıyla bara gidiyor.
Ah yavrum benim.
Orada tanışıyor bu. E, bu sefer bir yıldır hiç eve gelmiyor bu. İlk kadın e, bunu öğreniyor.
Oo.
Hem onu idare ediyor. Üç tane kadını bir arada idare ediyor eşim. İlk kadın ikinci kadını öğrenmiş. Bu iki kadın birbirlerine girmişler, kavga yapmışlar. Ondan sonra kız,
E hani bir dakika bir dakika. Hani o kadın çok iyiydi? Çok sessizdi, ne oldu?
evet çok iyiydi. Sonra birden o kötü olan şimdi ona böyle ağız alınmayacaklar laflar söyle, söylüyor.
Oh canıma değsin. Düşmüşler birbirlerine.
Aha. E ben dedim hani neydi, beni falan şey yaptı, benden üstündü, hiç o çekişmezdi, çok iyiydi diyorum.
İşte laf karıştırıyor. Neyse. Onda yine eve gelirdi ablacığım. Şimdi bunlar hiç gelmiyor. Bir yıldır bu bar kadınıyla barda çalışıyormuş. Onu bardan evine götürüyor. Evinden barına getiriyor. Bura bazen benim yanıma işte yemek yemeye gelir. Hiç yatmaz benimle. Ama bunlar bana yaptığı halde ben çok seviyorum Nur Hanım.
Ya.
Beni boşa diyorum. E ben seni boşamam. Sen ilk göz ağrımsın, ilk aşkımsın.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi burada biz bizeyiz. Çok da samimi, çok seviyorum Nur Hanım dedin ya. Yani sen aslında seni boşamasını da istemiyorsun.
Evet.
Onları da yalandan yere söylüyorsun değil mi?
Evet evet bir şey yapabilir miyim diye çok seviyorum.
Hı.
Böyle rüyama giriyor, her gün rüyama giriyor.
Oo.
Çok seviyorum. Üç tane çocuğum var, kızım evli. Ne bileyim onlar falan şey yapıyor. Baba yapma etme diyor. Ya annenize ne bakarsınız siz diyor. İşte bir şeyler geçirttiriyor. Eve geldiği zaman ay sen benim karımsın, şöylesin böylesin diyor. Ne olsun bak halime diyorum, çok ağlıyorum geldiği zaman filan, sana çok ihtiyacım var diyorum. Çok rahatsızlandım ben. Gel yalvarırım eve gel, tamam diyor, geleceğim diyor. Gelmiyor. Bu kadından korkuyor mu, ne yapıyor? Ben bir de kaçarak evlendiğim için aileme de gidip de ya anne baba benim eşim şunu yapıyor bunu yapıyor da diyemiyorum. Tek başıma kaldım, ne yapacağımı şaştım. Bir sizi aramayı düşündüm. Aradım, düştünüz.
Ah şekerim sen bak sen senin gözyaşlarına kurban olurum.
Çok heyecanlıyım.
Şimdi ekran başındaki birçok kadın şunu söylüyordur. Ya hala bu adamı seviyor musun? Kimseyi yargılamayacağız.
Gerçekten çok çok seviyorum böyle yapmasını halim.
Kocası seviyor, üç çocuk vermiş, kaç yılını vermiş. Sen bu adamı kazanmak istiyor musun?
İstemez miyim ablam, istemez miyim?
E tamam. Ama bu yaptığın yol yanlış yol. Bak şimdi uzmanımızı bir dinle. Yanlış yolda gidiyorsun. Bu adamı böyle kazanamazsın ki sen. Değil mi?
Kaybetme korkusunu hiç yaşamamış adam. Yani eşi orada bekliyor. Evde bekliyor. Adam zaten çizgiyi fazlasıyla aşmış.
Aşmış ki gidiyor adam.
Yani hani ben dinlerken şaşkınlık içerisindeyim. Başkasıyla yaşıyor, o kadın var. Hani dizi gibi acayip karakterler falan birbirine girmiş. Adam bunu bir davranış haline getirmiş. Burada yapılacak şey şu: konuş desem hiçbir anlamı yok. Terapiye zaten gitmez. Kaybetme korkusunu yaşaması lazım. Ya bu kadın hiçbir şekilde beni bırakmaz noktası adamda var. O rahat yani.
Ne yapsın ama geldiği zaman eve mi almasın? Şimdi bak burada şöyle bir durum var. Adam gidiyor bir yıl boyunca başka kadınla yaşıyor. Sonra hiçbir şey olmamış gibi böyle böyle eve geliyor. Onun kocasıymış gibi. Kaldığı yerden virgül koyuyorlar, devam ediyorlar tekrar.
Hı hı, hı.
Eve mi almasın bu adamı?
Bence şöyle yapsın. Büyük çocuğu var bir tane.
Ne yapsın?
Kızım evli dedi. Kızını babasıyla konuştursun. Kızı babayla konuşsun. Desin ki annem boşanma konusunda kesin kararını verdi baba. Bak biz ikna etmeye çalışacağız ama senin bir şey yapman lazım. Yani blöf yapsın burada. Yapacağı şey bu.
Ama o adamla hiç konuşmasın mı hanımefendi?
Ha?
O nasıl, hanımefendi nasıl bir yol izlesin? Beyefendiyle hiç konuşmasın mı? Yani kocasıyla.
E konuşması hiçbir işe yaramaz. Adam zaten barlardaki kadınlarla birlikte yaşıyor.
Ben gerçekçi bir adam yaşıyor.
Hayatını yaşıyor.
Konuş, adam diyecek ne konuşuyoruz ha falan. Çekirdek çitler orada bu adam. Hiçbir şekilde dinlemez ama kızını konuştursun bence.
Evet.
Desin ki baba bak annem boşanıyor, artık ikna edemeyeceğiz onu. Artık bu hayatı bırak. Bir ölçü, çünkü babayla kızın arasındaki ilişki çok farklı olabiliyor bazen. Bak baba kız ilişkisi anne oğul ilişkisidir ailelerde.
Doğru.
Ben olsam orada kızı devreye sokarım, son bir kozu oynarım. Çünkü bak kadın önemli bir şey söyledi. Aileme de gidemiyorum, kaçtım dedi. Gidecek bir yeri yok. Şimdi kadına hamle yaptırsam kadının gidecek bir yeri yok. Şimdi ben onu korumak zorundayım.
Ama zaten gitmek istemiyor ki.
İlk görevim o.
Ya Adil, gitmek isteyen bir insanın önünde ordu bile duramaz ya.
Gitmek de istemiyor. Buyurun. Kimse duramaz. Kimse duramaz tabii. Çok şahit oldum aynen.
Kadın gitmek istemiyor.
Doğru doğru.
Değil mi? Kocasına diyor ki sen beni boşa. Ya ben bir adamdan boşanmak isteyeceğim. Ya gider anında pılımı pırtımı toplarım.
Evet.
Onu çat diye veririm mahkemeye.
Doğru.
Kadın gitmek istemiyor. O zaman kalmayı tercih ediyorsanız mutlaka önlemler almalısınız. Gördünüz yani ilişkinizle ilgili. Şimdi ayda diğer telefonumuz hazırsa bağlayalım hemen. Tamam. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. Aa, İyi günler diyorum hepinize.
Çok teşekkürler.
Ee, benim e, benim şöyle bir so- iki sorum var daha doğrusu.
Buyurun.
Ee, ben yirmi iki yıllık evliyim.
Dinleyelim. Hı hı.
Ee, bir buçuk sene önce emekli oldum.
Hı hı.
Ee, ve eşime güvendiğim için tabii ki bütün bu emekli paralarımı onun hesabına yatırdık. Bir ev alalım, bir, bir, bir yatırım yapalım diye. Fakat ben bunu zamanla öğrendim ki paramı bitirdiğini öğrendim.
Ay, emekli parası gitti.
Evet. Evet, gitti ve ben çok üzüldüm.
Ne yapmış?
Ve ben bunu her zaman sorduğumda hiçbir zaman öğrenemedim ne yaptığını. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz deyip kapadı. Tabii ben bunu bu, bu şekilde bana davrandığı için psikolojim bozuldu. Ona karşı güvenim gitti. Yani e, sen bu parayı nereye harcadın bilemiyorum çünkü. Ve ben bundan, bu yüzden evimde tabii ki huzursuzluklar çıktı. Çıkınca